Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kart çekilişi yapacağız. Geçen sefer yapmıştım. O kardeşimiz izlemedi. Bir daha yapıyoruz değil mi annem?
Evet, istemedi.
2000 aboneye özel ne yapacağız eğer olduk mu?
2000 aboneye özel Çanakkale'ye gideceğiz.
Evet, çabucak yapın arkadaşlar, gidelim.
Evet, bunlar ne kadar çok kartın var.
Arkadaşlar. Bakın durun şuraya koyayım. Kaç tane vereyim?
Sen karar ver.
Sen.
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 Kaç tane verdin geçen sefer? Aynısını ver işte.
30 tane.
Tamam, 30 tane ver o zaman. Hadi.
O ilki. Durun bir dakika. İlk şunu veriyorum.
Tamam. Koy. Çektim.
Sergen Yalçın'ı veriyorum.
Göster. Deminki gibi göster. Onunkisi gibi görmüyorsun. Heh, çektim. Koy ayır.
Şunu veriyorum.
Tamam. Çektim.
Tamam, öyle demene gerek yok.
Tamam.
Mickey veriyorum. Milan Skriniar'ı veriyorum. Hadi bir tane de sen seç.
Şu istiyorum ben.
Altay o.
Bu.
O çok iyi değil ama.
İyi, tamam o zaman. Bana
Bir tane daha seç.
bu.
Bu iyi, tamam. Bir sen bir ben. Ben ise şunu seçiyorum. Kaç like geçti mi verelim anne?
5 like.
Hayır.
Kaç like?
Bir like geçerse verelim mi?
Tamam, bir like'ı geçerse verelim o zaman.
Veyahut da arkadaşlar geçen seferki gibi yapalım. Şimdi haksızlık olmasın.
Tamam.
2 like geçmesine gerek yok. Ama yine de siz atın. Fegiora. Bunu da veriyorum. Kötü olsa da.
Tamam hadi.
Bunu 2000 abone oldum mu vereceğim. Ayıracağım şunu şuraya.
Tamam hayır.
2000 abone olunca vereceğim.
Tamam.
Pesic'i de veriyorum.
Tamam.
Bir de şartlar neler olsun?
Kanala abone olmak ve beğenmek ve yorum atmak.
Bir de yorum atmak.
Evet.
Biz gerçekten veriyoruz değil mi anne?
Evet.
Enkuttu bunu da veriyorum. Sen seçecektin.
Al bu işte.
Thomas Müller. Hani nasıl seçiyorsun ya?
Nasıl seçiyorum?
Buraya göre seçiyorsun. En iyi 90'lık seç.
Ama bunu seçeyim o zaman.
Hani 90'lık diyor.
Ya 90'lık nasıl oluyor bilmiyorum anneciğim.
Yani şu burada 88'lik bu.
Al.
96'lık iyi.
Al şurada 91.
Evet. Ben hayır, ben seçeceğim, sıra bende. Minson, bunu da veriyorum.
Hı hı. Al 91'lik vardı demin burada. Nereye gitti o? Bak 93'lük var.
Ronaldo'yu vereyim mi?
Ver.
Ronaldo. Bakın en iyisini veriyorum. Bir tane de Brawl Stars vereyim mi?
Ver. Hı hı.
Bakın. Brawl Stars.
Beya.
Veya nereden okudun diye?
Oradan gördüm.
Dur bulabilirsem güzel. De Bruyne, bunu da veriyorum. Herkes anne 2000 abone olunca kutlama da yaparız mı?
Yaparız anneciğim.
Konfeti patlatırız.
Tamam, patlatalım anneciğim. Bak burada 94 var. Pedri.
Bu ama kötü. Bu çünkü şurası biraz eğik ya.
Tamam. Şurada var 91.
Bunu da veriyor.
Kaç tane oldu say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tamam hadi.
Ne versem? İnsan vermiştim, onu vermeyeceğim.
Şunu vereceğim de yok. Güzel kart olsa vereceğim arkadaşlar. Bu Anthony iyi. Bunu da veriyorum. Yusuf Yazıcı'yı da veriyorum.
Ne koy tarafa?
Allah. Yanlış yere koydum. Ronaldo'yu da.
Ver.
Veyahut da Ronaldo vermiştim. Barley bunu da veriyorum. Brawl Stars.
Bir tane de ben vereyim Brawl Stars al.
Çok iyi verdi. Darley.
Hı hı.
Bunu alan güzel bir koleksiyon olur.
Son 10 kart.
Icardi. Ha?
Hı, son 10 kartın.
Saydım mı?
Evet. Icardi verdin. Hem de şeyli verdin.
Hologram.
Hologramlı. Çok iyi.
Mahrez.
Tamam.
Arkadaşlar hiç uzun video gelmiyor diyorsunuz. Niye gelmiyor anneciğim?
Niye gelmiyor?
Çünkü siz like atmıyorsunuz ondan ama artık gelecek. Bu eğer uzun video istiyorsanız bu videoya tamı tamına 3 like istiyorum.
Tamam. Hı hı.
Emre Demir'i veriyorum.
23 oldu. Evet. Ver. 23.
40 tane mi versem?
30 yeter. 23. Hadi bakalım. Bunları verelim, sonra bir daha veririz. 23.
İrfan Can Kahveci.
Oo, hadi 24.
Bu.
25. Şunu versene, şu hologramlı olanı. Heh, onu.
Bunu da veriyorum.
Tamam.
Weghorst'u da veriyorum.
Tamam, ver.
Kaç oldu?
5, 10, 15, 20, 25, 6, 26 olmuş.
Anne kaç? 2000 abone olunca kaç tane verelim 2000 aboneye?
50 tane verelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. 27. Evet.
Messi'ye.
Oo, 27. Evet.
Bu kötü. Ondan vermiyor. Bu.
Evet, 28.
Biraz güzel seçeyim. Minson bunu da veriyorum.
Tamam. 29.
Minson verdim. Merih bunu da veriyorum.
29. Bir tane daha vereceğim.
Bu değil. Ve bir de 30.
Oo.
Hadi benden bir tane de hediye olsun.
Hadi bir tane senden hediye olsun.
Hadi. Ama hediye veriyorum, ondan biraz kötü verebilirim değil mi anne?
Yani kötü olmaz hanım, hepsi futbolcu bunların sonuçta. Kötü ne demekmiş?
Yani kötü kart böyle.
Hadi.
Arda Güler.
Kötü mü oldu şimdi bu Arda Güler?
İyi.
Yani. Tamam, ha, bir tane de Arda Güler verdik.
Arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.
Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.